Ödediğimiz bedel e, maalesef yaşadığımız şu maddisel belli e, dönemlerde oluşan sıkıntılarımız. Hızlı büyüyemememiz, her gün belki de işte o bölgenin halkına her gün bir aktivite yapamamamız, faaliyetleri biraz daha az yapmamız. Yani bir o, yani yoksa onun haricinde çok büyük eksikliğini yaşamıyoruz yani parasal yönde e, sıkıntılarımızın.
Peki yani siz bu Çerkez sevdası nasıl başladı? Ben bunu konuklarıma soruyorum. Şansımıza da hep Kafkas kökenliler denk geliyorlar. Nasıl başladı bu sevda yani?
Şimdi Çerkez sevdası,
Yani birden mi ışık yandı kafanızda biz bu dernekçiliği yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım diye?
şimdi Çerkez sevdası şöyle, Çerkez sevdasının başlaması gibi bir olay yok. Çünkü ben zaten Çerkezim.
Organize olarak oluşması diyelim o zaman.
Heh, organize olarak dersek şöyle çok küçük yaşlarda zaten işte gerek ekipsel hani folklor olarak e, katılımlarım oluyordu. Ondan sonra işte üç kere biz bunu denedik işin gerçeği. Yani teleferik bölgesinde üç der, üç kere dernek kurma çabasına geçtik. Ve her seferinde dediğim gibi hani e, sürekli üstüne basa basa o bölgenin halkıyla yapmak istedik. E, iki kere başaramadık. Ama sonunda başardık. Yani e, olay böyle oldu. Yani yoksa hani sevdalık bir durum yok aslında. Çünkü ben zaten Çerkezim. Yani insanın kendi özüne sevdalı olması gibi bir durum yok. Zaten ben oyum. Ben Çerkezim zaten.
Peki sizin derneğe üye olmanın bedeli ne? Yani çünkü bizim insanımız pek organize olmayı bilmez. Yani dernekçilik nasıl oluyor? Size nasıl üye oluyorlar? Bunun bir aidatı var mı? Bir sorumluluğu nedir?
Tabii. Şimdi bizim derneğimizin e, şöyle çok zor bir üyelik e, durumu var. Nasıl zor bir üyelik durumu var? Bizde maddi zorlama yok. Bizde manevi zorluk var. Yani nasıl manevi zorluk var? Bize derneğe üye olmak için e, affedersiniz hani küçük bir günlük harcamayla, yani günlük rahatlıkla harcayabileceğiniz bir miktarla derneğe üye olursunuz.
Nedir o miktar?
Ya şöyle rakam söylemesek hani ciddi küçük bir rakam ama yani üye olursunuz. Ondan sonraki sorumluluk problem zaten. Yani biz kimseden diyorum ya, bizim maddi olarak kimseden beklentimiz yok. Biz istiyoruz ki derneğimizin üyesine kadar yönetimini geçtik. Üyesine kadar herkes aktif olsun. Herkes çalışsın. Bizim zorunluluğumuz bu. Paradan önce geliyor. Biz de üyeyse çalışacak.
Evet.
Öyle üye ya tamam ben üye oldum, e ben gelir giderim. Öyle bir şey yok.
Ne yani yatan aslan dolaşan tilki, pardon yatan aslandan iyidir mi diyorsunuz yani?
E tabii ki. Biz de herkes, ya bizim ilk şeyimiz o. Çalışacağız. Parasal değil. Bedensel çalışacağız. Gönül vereceğiz. Bizim amacımız o. Bizim e, derneğimizin en zor e, şartı bu. Onun haricinde öyle maddisel herhangi bir sıkıntımız e, yapmıyoruz yani yeni başlayan, yeni gelen üyelerimize.
Şimdi kısa bir reklam arasına gideceğiz. Reklamlardan sonra farklı söylemlerde bulunan dernek başkanımız Murat Çalışkan ile sohbetimiz devam edecek. Bizden ayrılmayın.